Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ramazan ayıyla ilgili bir bilgilendirme yapacağız. Halk arasında Ramazan ayının her yıl 10 gün ileri gelindiği söylenilir. Aslında bu 10 gün değildir. Bu 8 ile 13 gün arasındaki bir zaman zarfıdır. Bunun sebebi Ramazan ayının hicri takvimine ait bir ay olmasıdır ve bizim de miladi takvimi kullanmamızdan kaynaklanmaktadır. Hicri takvimde 6 ay 30 gün, 6 ay 29 gündür. Miladi takvimde ise 7 ay 31 gün, 4 ay 30 gün, 1 ay ise 28 gündür. Bu da 4 yılda bir 29 gün olup Şubat ayına eklenmektedir. Bunun sebebi miladi takvimin 365 gün 6 saatte bir dönüş yapmasıdır. Ve bu 6 saati 4'e çarptığımız zaman 24 saat olup 4 yılda bir Şubat ayına eklenmektedir. Böylelikle Ramazan ayı her bir mevsimden geçer. Yani 4 mevsimde de biz Ramazan ayını görürüz. Her bir mevsimde 8 yıl 2 ay 15 gün kalmaktadır. Bunu biz 4 ile çarptığımız zaman 32 yıl 10 ay yapmaktadır. Bu da tam bir devir olarak 33 yıl olarak kabul edilir. Böylelikle Ramazan ayı, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı her 33 yılda bir aynı tarihe denk gelmektedir. Örneğin 1991 yılında 17 Mart'ta gelen Ramazan ayı bundan 33 yıl sonra yani 2024 yılında 11 Mart'ta denk gelecektir. Hoşça kalın.